Şu anda tam da bu anlarda bildiğimiz muhasebe mesleğinin geleceği adeta yeniden yazılıyor. Ve bu değişimin tam ortasında, evet, tek bir güç var, yapay zeka. Peki bu devasa dönüşüm sizin için, sizin kariyeriniz için ne anlama geliyor? Gelin hep birlikte konunun derinliklerine dalalım. İşe bakın, Los Angeles'taki Dünya Yapay Zeka Kongresi'nden gelen bu iddialı, hatta biraz da ürkütücü ifadeyle başlayalım. 1000 gün. Bu hani öyle sıradan bir tahmin falan değil, resmen mesleki bir evrim için geri sayım sayacını başlatıyorlar. Peki, bu sayaç bizim için, yani muhasebe dünyası için ne ifade ediyor?
Evet, geri sayım başladı. Ama bu 1000 günlük uyarı havada kalan bir laf değil. Gelin bunu somut verilerle bir masaya yatıralım. Çünkü bu değişim hani bir gün olur diyeceğimiz bir şey değil. Hayır, tam da şu anda oluyor. Gözlerimizin önünde.
Dünya Ekonomik Forumu'nun raporu durumu çok net bir şekilde gözler önüne seriyor. Bakın, iş gücü piyasası bildiğiniz gibi değil artık. Devasa bir yapısal dönüşüm yaşıyor. Milyonlarca iş ya yok oluyor, ya şekil değiştiriyor ya da sıfırdan yepyeni roller doğuyor. Yani bu gelip geçici bir fırtına gibi düşünmeyin. Hayır, bu daha çok bir iklim değişikliği gibi, kalıcı ve köklü bir dönüşüm.
Peki bizim alanımızda, yani muhasebede bu dönüşüm ilk olarak nerelere dokunacak? Cevap çok net. En rutin, en tekrara dayalı görevlere. Yani defter tutma, bordrolama, o bitmek bilmeyen veri girişleri, stok kayıtları, işte bunlar yapay zekanın devralmaya en hazır olduğu alanlar. Ama asıl soru şu, bu bir sonun başlangıcı mı yoksa yepyeni bir başlangıcın müjdecisi mi?
İşte en kritik nokta tam da burası. Bakış açımızı değiştirmemiz gereken yer. Bu durumu bir tehdit olarak değil, mesleğimizi bir üst lige taşıyacak muazzam bir fırsat olarak görmeliyiz. Artık o endişe dolu anlatıyı bir kenara bırakıp çözümlere odaklanma zamanı.
Şöyle düşünün, meslek mensubunun rolü resmen kabuk değiştiriyor. Bir yanda geçmişin kayıt memurluğu var, yani olanı biteni kaydet, işlemleri yap, uyumluluğu sağla. Diğer yanda ise geleceğin stratejik mimarlığı. Müşteriyi merkeze alan analizler yapmak, trendleri öngörmek, stratejik danışmanlık sunmak. Artık olay sadece rakamları bir deftere yazmak değil, o rakamların anlattığı hikayeyi okuyabilmek ve o hikayeyle geleceğe yön vermek.
Yani özetle muhasebeci artık finansal analizlerde stratejik bir lidere dönüşüyor. Tıpkı bilirsiniz satrançta piyonun tahtanın sonuna ulaşıp vezire terfi etmesi gibi bir şey bu. O sıkıcı tekrar eden işler makinalara devredilirken meslek mensubu da çok daha yaratıcı, çok daha analitik, kısacası çok daha stratejik bir role yükseliyor.
Peki bu yeni geleceğin profesyoneli olmak için hangi yetkinliklere ihtiyacımız var? Bakın, bir yanda tabii ki analitik düşünme ve teknolojik okuryazarlık var. Bunlar cepte. Ama asıl olay yapay zekanın asla ama asla taklit edemeyeceği insani yeteneklerde. Stratejik inovasyon, liderlik ve evet, empati ve etkili iletişim. Artık bu insani dokunuşlar en az teknik bilgi kadar, hatta belki daha da fazla değerli.
Tamam, buraya kadar anlattıklarımız kulağa harika geliyor ama kabul edelim biraz teorik kaldı. Peki bütün bu anlattıklarımız pratikte neye benziyor? Yani bu teknolojiler bugün, hemen, şimdi iş hayatında nasıl kullanılıyor? Haydi artık soyuttan somuta geçelim.
Evet, asıl soru bu. Bu araçlar bugün sizin için, sizin masanızda tam olarak ne yapabilir? Gelin şu yapay zekayı çevreleyen o büyük, gizemli perdeyi bir aralayalım ve herkesin hemen bugün kullanmaya başlayabileceği somut, pratik örneklere bakalım.
Bakın size Türkiye'den çok güzel, çok gerçek bir örnek. Bir lastik dükkanı sahibi düşünün, müşterisine böyle birden fazla indirim katmanı olan oldukça karmaşık bir teklif hazırlaması gerekiyor. Normalde saatler sürer, değil mi? İşte bu kişi ChatGPT kullanarak bu teklifi sadece ama sadece 5 dakikada oluşturuyor. Bu ne demek? Yapay zeka artık Silikon Vadisi'ndeki devlerin oyuncağı değil, sokağımızdaki esnafın bile işini kolaylaştıran inanılmaz pratik bir araç haline geldi.
Peki, bir finans profesyoneli olarak siz yapay zekadan en hızlı, en pratik şekilde nasıl faydalanabilirsiniz? Aslında iki tane çok güçlü alan var. Birincisi bilgiyi adeta insanüstü bir hızda sindirmek, İkincisi de o bilgiyi kullanarak ileri düzey analizler ve raporlar oluşturmak.
Mesela şu hızlı bilgi sindirme olayını bir düşünün. Yüzlerce sayfalık yeni bir vergi tebliği mi çıktı veya karmaşık bir yasal metin mi var önünüzde? İşte Google'ın Notebook LM gibi araçları bunu sizin için saniyeler içinde özetleyebiliyor. Hatta daha da iyisi o makalenin sesli bir özetini oluşturup arabada giderken dinlemenizi sağlıyor. Bu kelimenin tam anlamıyla saatler, hatta günler kazanmak demek.
Tabii bu kadar büyük bir güç doğal olarak büyük de bir sorumluluk getiriyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakma zamanı. Yani bu teknolojinin riskleri neler ve en önemlisi nasıl sorumlu bir şekilde kullanmalıyız? Burası çok kritik.
Yeminli mali müşavir Abdullah Kiraz'ın şu sözü bence her şeyi özetliyor. Kendi uzmanlığımız olmadığında yapay zeka sizi uçurumdan aşağı atar. Bu kadar net. Unutmayın, yapay zeka bir sihirli değnek değil. O, bir uzmanın elindeki çok güçlü bir alet. Ama o aleti doğru yöne çevirecek olan yine sizin kendi bilgi birikiminiz ve tecrübeniz.
Özellikle iki büyük tehlike var, bunlara çok dikkat etmemiz lazım. Birincisi, yapay zekanın halüsinasyon görmesi. Ne demek bu? Yani o kadar kendinden emin bir şekilde konuşuyor ki aslında var olmayan gerçekleri, verileri, hatta yasal dayanakları bildiğiniz uyduruyor. İkincisi ve belki de en kritiği, veri gizliliği. Müşterinize ait hassas bir bilançoya alıp herkese açık bir yapay zeka platformuna yüklemek, bu geri dönüşü olmayan affedilemez hatalara yol açabilir. O zaman ne yapacağız? İşte size güvenli ve etkili kullanım için 3 altın kural. 1. Her zaman ama her zaman doğrula. Yapay zekanın verdiği cevabı alıp doğrudan kullanma, kendi uzmanlık süzgecinden geçir. 2. Müşteri verilerini canın gibi koru. Hassas bilgileri yüklemeden önce mutlaka anonimleştir. 3. Unutma, o bir yardımcı pilot. Pilot sensin. Bu araçlar senin muhakemenin yerini almak için değil, sana destek olmak için var.
Aslında bütün bu konuştuklarımızın özeti şu tek cümlede saklı. Yapay zeka profesyonelin yerini almak için gelmiyor. Uzmanı yani sizi daha da güçlendirmek için burada. Değişimden korkmak yerine bu yeni gücü alıp kendi yeteneklerimizi nasıl bir üst seviyeye çıkarırız, işte buna odaklanmalıyız.
Peki, kendi avatarınızı yaratmaya hazır mısınız? Avatar derken neyi kastediyorum? Bu yeni döneme adım atmak aslında kendi kişisel yapay zeka yardımcınızı inşa etmek demek. O sıkıcı, tekrar eden görevleri sizin için yapan, size özel analizler sunan bir sistem kurmak. Bu sadece teknolojiye ayak uydurmak değil. Bu kendi profesyonel kimliğinizi geleceğe göre yeniden tasarlamak demek. O yüzden soruyorum. Siz bu yolculuğa çıkmaya hazır mısınız?